Merhaba arkadaşlar, ben Mert arkadaşlar. Watch Team neydi hatırlamıyorum. Ne oynuyoruz? Galiba adı neydi? Komşunu dövdü galiba, evet. Whack Your Neighbor'muş aynen. Şimdi hemen şöyle play diyelim. Başlayalım yani, play diyerek. İnşallah kasmaz da. Skip. Şunu kullanamaz mıyız? Şunu kullanalım. Niye kullanamıyoruz? Niye kullanamıyoruz hiçbir şeyi? Vallahi kullanamıyorum abi. Şu elektrik süpürge. Ha, birleştirecek miyiz bir şey? Oo. Ne yaptı lan bu? Başka ne yapacağım? He, tamamını izleyeceğiz. Oo, abi. Of. Abi. Tamam dur lan. Abi ne yaptı adama ya? Skip. Bir tanesi olmuş olmalı. Allah Allah. Viskiymiş. Şunu seçelim. Hı. Diyoruz. Ama niye yukarıdaki sağ üst köşedeki şey 1 2 diye gitmiyor, onu anlamadım. Şimdi git ona. Oh.
Ama şeyler gibi mahvoldu. Sosisli miydi? Onlar neydi? Onlar mahvoldu. Ne diyor lan bu? Evet, her yerini yakıyor. Ya bir tane oldu. Tamam. Şu bok, şurada bir bok var. Ona mı? Uf, acayip vuruyor da. Şimdi git. Viski git. Hadi viski. Viski hadi. Aha sıçacak ağzına şimdi. Oh sıçıyor. Oha oha, ne yedin lan viski sen öyle? Oha çüş, ne sıçtı? Ey bir de işiyor. Ey. Ey viski. Bu ne ya? Ey ben böyle komşuyla oynasam var ya. Evet. İki tane olmuş oldu. Ne oldu? Bir şey oldu. Ya yürü git. Bu ne lan? Hı. Şu viskinin üstünde üst katında bir tane şey var ya. Taş, onu tıklıyorum ben. Gene elindeki şişeyi kıracak ya.
Ne yapacak? Fırlat. Fırlatsana. Fırlatıyor. Woo. Oy sokuyor. Arı sokuyor. Bu ne? Galiba biz 3 tane 4 tane falan gösterebileceğiz. İyi hayaleti benzemiş. Aha o da soktu. Of. Patladı adam ya. Kafası koptu. Beynini gördüm adamın. Geri git. Neyse bu kadar yeter bence. İyi eğlence yaşadık zaten. 3 tane var, 32 tane gösteremeyeceğim için zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bence çok güzel bir şeydi. Oyundu. Bunun devamı da gelebilir yani. O yüzden yani ne diyeceğim? Ha, bu oyunun serisi gelebilir çünkü. Ben bir tane şey çekmiştim. Watch Girl TV çekmiştim de. Oyun çok o şey olmuştu. Çok uzun mu olmuştu? Ne olmuştu? Neyse yakında da şey çıkarım. Bu boss'u çekerim. Boss da çok güzel bir şey. Patronunu dövüyorsun onda. Çok güzel. Bence. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bir tane daha kullanmışım. Abone olmayı like olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.